Tam olarak bu anı bekliyordum. Transfer. Transfer. Paket açılımı bizim işimiz. Şimdi oyuna yeni gelen İspanyolları bakalım hangisini alacağız. Bize ne vermiş bu buradan? beş bin jeton mu verdi? Al kıçına sok diyeceğim. Ayıp olacak beş bin jetonu. FIFA çok cimrisin ya. Görevleri yap. İşte Santra rekabetlerinde La Liga'nın geldiğinden bahsediyor bize. İşte La Liga geldi, şöyle olacak, böyle olacak. Bununla birlikte Neon geceleri de geldi. Yeni bir etkinlik de geldi. Geri döneceğim, bilmem ne yapacağım filan. Böyle şeyler de var. Ona da bakacağız. Ona da bakacağız. Neon etkinliğine de bakacağız. Santra rekabetleri. Neon nereye koydun lan bu Neon'u? Ono! Neon. Ha burada. Yo, Santra bu. Neyse, Leon'a bakmaya çalışıyorum da Neon'u bulamadım. Aha burada. Neonlu özel geceler. Neon gecelerine hoş geldin Şoti diyor bana. Eyvallah. Eyvallah. Beceri maçlarını oyna, buradan bir bok kazan diyor. Tamam, yine bize ne yollayacaksın? <laughs> Allah'ım Allah cezanı versin senin. yetmişlik altmışlık adamları mı gösterdin? Allah aşkına bize seksen artı adam mı vereceksin ya? Hiç para etmiyor, bir şey yapmıyor. Ana yoğunluk. Senin anana. doksan ikilik buradan ee, bir tane şey varmış. doksan ikilik oyuncuları ve rekabet biletinin vermesi güzel. Ee, yüz birlik kaka geliyor. Tabi bu etkinliği büyük ihtimalle herkese verebilirler. Daha detayları bundan sonraki şeyde yapacağız zaten. Insigne var burada. Galatasaraylı Insigne. E, muhtemelen bizim o şeyler gibi buradan bilmem ne kıracağız, bilmem ne yapacağız filan. Ondan sonra buradan adam adam çıkaracağız. Aynı klasik şey yapmaları gibi yine çoğu kart, oyuncuya aynı kartları verecekler. Ve oyunun sıçtığını anladıkları için, tamam mı? Yedlin. Oyunun sıçtığını anladıkları için şöyle doksan yedilik genlik oyuncular koymuşlar. Yeni başlayanlar için koydular bunları büyük ihtimalle. Ve yüzlük adamlar koydular ama yüzlük adamlar da pek bir etki yaratacağını zannetmiyorum ben şu an için. Onun haricinde üç beş tane adam daha gelmiş. yüz birlikken yani mevcut ligin, yani mevcut etkinliğin altında kalmış. Bu adamları da işte topla, işin yoksa puan topla ve bunlardan para al. En azından birkaç milyon kasarız bununla ya. on beş yirmi milyon kasarız bundan gibi geliyor. Salladık Leon etkinliğini. Biz gidelim transferlere geçelim. Bak başa koymuştur bunu ha. Başa koymuş onu, başa. Başa koymuş, başa. La Liga. Şunu da bir alalım. Alamıyoruz onu, tamam. Alamayız. Tamam, alamayalım. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Şimdi La Liga'da gelen adamlara bakıyorum. Jirchenko. Abi kötü adamlar gelmiş ya.
Yani öyle çok boş adamlar gelmiş. Bak Botman var burada. Bot adam. Bot adam. Ya neyse. Şu an bizde ne kadar var burada? Bir transferlerimizi atalım. Biraz adam çıkaralım filan. Hepsini bir anda atmayacağım. Teker teker atacağım. dört bin toplamışım transfer şeyinden. Bakalım bu dört bininden ne kadarını alacağız? on altısını da aç diyor. Açmam lan on altısını da. Bir tane garanti var zaten. Bir bakalım, bir heyecan gelsin ya. Bir teker teker şöyle hızlı hızlı açayım, bir heyecan gelsin. Belki düzgün bir kart çıkacak, bir şey olacak ya. Haydi bismillah dedik. Şu an ikide sıfır. Zaten ben hatırlıyorum. Bana bunlardan pek bir şey vermemişti ya. Santra transferi önemli aşama görevini tamamladın diyor. Eyvallah kanka. Sen de bana habire baş çıkarta bir bok vermiyorsun. Kardeş neden bana bir şey vermiyorsun? Buradan gelmiyor bir şey diyor. Allah'ım içine ettin. İçine etme. Gelmiyor bir şey. Garanti gelecek abi. Ne onda yüzlük Tsubasa var. Al onu. Nerede gördün lan Tsubasa'yı? Evet, Neon'da da şu an abi sıçtıkça sıçıyoruz. Sıçtıkça sıçıyoruz. Abi hiçbir şey gelmiyor ya. Hani dedik şunlardan bir tanesi gelsin de hızlı hızlı satarız. yüzde beş şans abi. Abi yüzde beş de olsa bir tane gelmesi lazım be. Yani. yüzde beş değil yüzde sıfır oldu bu. Ya bence yüzde sıfır şans. Değil mi? Ve bu mu garanti? Yok. Bu da garanti değil. Oha, bu da garanti değil. Anasının anneannesi be hoca. Evet, buradan bir şov yaparsak. Bir şov gelir mi buradan? Stoper. Newcastle United. Ne alakalı? Oo, Botman geldi. Adama salladık salladık. yirmi milyon. Botman. Hemen satalım. Hemen abi. Hemen satalım. Abi paranın içinden geçtik lan. Oyuncularım. Bot. Oğlum herife Botman dedik. Salladık. Hadi gözünü seveyim. on iki kişi ne ara çıkardınız la? Hayvan herifler ne ara çıkar? Oğlum satılmıyor ki. Yani satılmıyor. Satılsa parayı çıkardık diyelim. Satılmıyor abi.
Şimdi kalanların hepsini bir açıyorum. Aa, açamıyorum. Hepsini bir açmak istiyorum. Açamıyorum. Ana. Hepsini bir açmak istedim, açamadım. Botman geldi. Botman'ı satabilirsem kadroya yok lan, bir satabilsem onu. Çok iyi olacak ama satamadım. Hadi bir tane daha bir adamcık ver be. Bak son üç tane var. Bir güzellik yap bana, bir ışıklar filan yansın. Bir flamaları görelim ya. Hadi be. Hadi be. Hadi. Hadi. Hayır. Yok, bitti. Bitti son. Bir Botman'ı verdi bize. Başka da bir bok yapmadı be abi. Terbiyesiz oyun. Sen çok acayip bir oyunsun ya. Ne oldu? Buradan biraz ilerledik. Ee, şuradan biraz görev verdi. Belki buradan rekabet fişi veriyor ya. Yok la, bir satılsa yirmi milyon ediyor be. Bir satabilsek onu çok güzel olacak ama satamıyoruz galiba. Aktarım fişini de alacağız mı? Burada kesilir herhalde. Aktarım fişi de geldi. Evet, buraya kadarmış. Sonra burada kaldık. Abi gelmedi ya. İstediğim kartları alamadım ya. Uf. Çok kötü oldu be. İstediğim kartları alsaydım çok iyi olurdu ama alamadım, gitti.